E, Cancığım, kahveyi alır mısın? Çok sağ ol.
Ben bu vicdan azabıyla yaşayamam. Başkasının hayatını mahvedemem. Ali o beni öldürdü. Cezama razıyım.
Merak etmeyin. Sizin için de Kerem için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gelin benimle.
Oğlum, Uğur abisinin evine gelip gider. O da sağ olsun ben işteyken oğluma göz kulak olur. Onun evinde sağa solu karıştırırken bulmuş. Almış getirmiş. Seni ben koruyacağım annem dedi. Babam bir daha sana vuramayacak. Aldım elinden silahı tabii. Sakladım. Geri verecektim.
Bana karşı mı geliyor? Gel lan buraya! Bırak oğlumu!
Silah sesine Uğur abi geldi. Yok dedi. Sen öldürmedin ben öldürdüm. Yok olmaz abi dedi. Ne olursun yapma, yakma kendini. Yok dedi. Sen annesin. Ben dedi annesiz babasız büyüdüm. Yok abi dedim olmaz. Yalvardım. Vallahi söyledim. Bu benim kaderim dedim, bırak çekeyim dedim. Dinletemedim. Dediklerimi yapacaksın dedi. Kerem annesiz büyümeyecek dedi.
Kerem için deyince sustum. Söyleyemedim. Evlat bu. Senin evladın var mı? Anlıyor musun çaresizliğimi? Onun parmağına kıymık bassa benim ciğerim yanar.
Acınızı çok iyi anlıyorum.
Şuram haykırsa da dilim dönüp söyleyemedim. İtiraf edemedim. Babası yok. Annesiz bir başına ne yapacak dedim. Ama ben bu yükü taşıyamam.
Buraya gelmekle çok iyi yaptınız.
Ben cezama razıyım. Ama yalvarırım onu yalnız bırakmayın. Benim hayatım zaten bitti. Ama o bunun altında ezilmesin. Büyüsün. Acı çekmesin. Yalvarırım. Ne olur söz verin yalnız bırakmayacağınıza, söz verin sahip çıkacağınıza ne olursunuz.
Söz veriyorum. Sizin için de Kerem için de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Söz mü?
Söz. Bundan sonra Kerem, Uğur abisine, bana, bir de İpek Hanım'a emanet. Merak etmeyin.
Allah sizden razı olsun. Uğur abi bırakacaksınız değil mi? O çok iyi bir insan. Burada olmayı hak etmiyor.
Geldi mi vakit?
Geldi Uğur Efendi. Geldi.
İyi. Sıkılmaya başladım buradan ya. Ufaktan kendi yerime yerleşeyim artık ha.
Aynen, aynen. Yerleş. Gideceğin yeri buradan daha mı iyi zannediyorsun?
Ee Şahin. Benim de kendi cezamı çekmemin vakti geldi artık. Patates baskısı değil oğlum bu. Yine benim yüzümden paparayı sen yiyecek değilsin ya.
Yetimhanedeki ayran mevzunu hatırlıyor musun? Herkesin ayranına müsil koymuştun. Millet perişan oldu. Bir sen bir ben sağlam kalmıştık.
<laughs> Müsil içeri sokan kimdi?
E arasını karıştırma.
<laughs> Ulan köpüklü köpüklü deyip içmişti herkes ya. Ama o da senin yüzünden ha. Yaparsın, yapamazsın. Kazandın mı? Kazandım.
Kazandın kazandın. Çok seviyorsun bu gaza gelmeleri, iddialaşmaları, kazanmaları. Ama bu defa kazanamayacaksın. Uğur Efendi.
Ne demek o? Şahin bak, mevzuyla ilgiliyse
Hatice geldi. Bütün olanı biteni anlattı. Katil olduğunu itiraf etti. Kerem artık sana emanet. Tamam mı? O gaza gelmeleri, iddialaşmaları falan bırak. Çocuğa sahip çık. Anlaştık mı?
yine her şeyi yerli yerine koydun. Ha Şahin?
Benim işim bu.